Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alper. Bugün sizlere arkadaşlar Warden nasıl bulunur onu göstereceğim arkadaşlar. Warden bir mağaradadır arkadaşlar, bu şekilde bir mağarada. Warden'ı bulmak için arkadaşlar Warden'ın koordinatları şu şekildedir. Eksi kırk beş, eksi kırk beş, eksi yüz on iki koordinatlarında Warden'ı bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, ondan sonra bu mağaraya geliyorsunuz. Mağaramız bu şekilde. Warden arkadaşlar, Warden şu şekilde buradan çıkıyor. Size şu an göstereyim. Arkadaşlar biraz bekledikten sonra Warden'ımızın kapsülü bu şekilde. Birazdan Warden'ımız çıkacaktır. Bu şekilde bekliyoruz. Ve biraz sonra yerinden çıkacak arkadaşlar. Şu şekilde zaten karanlık olmaya başladı. Tek atıyordu bu arada. Bakın şu şekilde çıktı. Şu an karanlık. Şu an yumurtadan çıktı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu arada tekliyor, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi oyunlar dilerim.